Metaverse'te kişisel verilerin korunması ile ilgili muhtemel sorunlar nelerdir?
Evet, Metaverse dediğimizde özellikle sanal gerçeklik cihazları, VR cihazlarını kullanmaya başladığımızda biyometrik verilerimizin önemi giderek daha fazla artacak. Çünkü biyometrik verilerimizle ne gibi bizim kişisel verilerimiz toplanabiliyor? Örneğin gözlerimizin hareketi, yüzümüzün, cildimizin hareketi, el hareketlerimiz, vücut hareketlerimiz ve bütün bunların reklam pazarlama faaliyetleri için kullanıldığını düşündüğümüz durumda aslında bizim bilinçsiz bazı hareketlerimizin reklam amaçlı kullanılması söz konusu olabilecek. Bu nedenle özellikle biyometrik verilerle ilgili yaklaşımlarımız değişecek. Tabii ki bunlar özel nitelikli verilerdir. Bunu zaten biliyoruz. Amaçla sınırlı işlenebilir. Bizim kimliğimizi doğrulama fonksiyonu içerir. Ancak bunların artık bizim kimliğimizle ilgilenmeyen ama sadece bizim alışkanlıklarımızla, düşüncelerimizle ilgilenen platformlar olduğunu düşündüğümüzde çok daha fazla tartışılan konular haline gelecek.